İç Sesler kanalına hoş geldiniz. Burası içimizdeki fısıltıları dinlediğimiz, kederlerinizi yakalayıp dünyaya huzurlu ve bütünleşmiş bir sizi geri verdiğimiz yer. Bugün her birimizin derinliklerinde saklı kalmış o mahrem itiraflardan birine, hayatımızın en büyük dönemeçlerinden birine kulak vereceğiz. Lise son sınıfın o unutulmaz yazı ve üniversite sınavının omuzlarımıza yüklediği o ağır baskı. Videonun sonuna kadar bizimle kalın çünkü ilerleyen dakikalarda sizi bekleyen sürprizler ve içinizi ısıtacak hikayeler var. Güneş ışınlarının çekinmeden, saklanmadan kitap sayfalarına vurduğu o anlarda yazın ayak seslerini duyan oldu mu hiç aranızda? Hepimizin büyük bir özlemle andığı, ona özel bir isim verdiğimiz bir yaz vardır. Öğrencilik hayatımızın o son yazı. Orada tüm okul anıları, mutlu kahkahalar ve mezuniyete yaklaşan günlerin getirdiği o tatlı yorgunluklar var. Yaz hep orada ama o unutulmaz yaz bir kere geçti mi bir daha asla geri gelmez. Geçenlerde memlekete, ailemin evine gittiğimde odamda hala hayatımın en büyük sınavı olarak gördüğüm o sınavdan kalma izlerin durduğunu fark ettim. Hala matematik formülleri yazdığım not kağıtları, edebiyat özetleri, tüm derslerden oluşan ve belki de onlarca kilo çeken kalın bir deneme sınavı yığını duruyordu. Hatta son 100 günde her gün ne yaptığımı takip ettiğim küçük bir yazı tahtası bile vardı. Buraya kadar anlatınca hangi sınavdan bahsettiğimi anladınız, değil mi? Benim için üniversite sınavı inanılmaz derecede önemliydi. Sınırlarımı ne kadar da genişleten bir sınavdı. Kendimi ne kadar ciddi, odaklanmış ve güçlü hissettiğim bir dönemdi. Umarım bu bölüm lise son sınıf öğrencilerine güç verir. Biraz daha büyük olanlar içinse böylesine büyük bir sınavı başarıyla atlattığınız için ne kadar harika bir iş çıkardığınızın bir teyidi olur. 17 yaşında tek başına bazen tecrübesiz hissetsen de asla pes etmeyi düşünmedin, değil mi dostum? Gözünün önündeki bu zorluklar yetişkin hayatındaki ilk zorluklar sadece. Bu sınavı tamamlamak, hayat otobanına ilk adımı atmak gibi bir şey. Sonrasında daha nice zorluklar olacak ve hepsinin üstesinden geleceğiz. Şimdi gelin hep birlikte dinleyicilerimizden gelen o özel mektupları okuyalım. İlk mektup Acılı Biber takma adını kullanan bir dinleyicimizden geliyor. Anneciğim, babacığım, dinlenmek istiyorum. Bu yıl lise son sınıftayım. Biliyorum her zaman disiplinli ve çalışkan olmalı, geri kalmamak için sürekli ders programları yapmalıyım. Ama nedense bunları yaparken hep yorgun hissediyorum. Formülleri öğrenmekten sıkıldım, kelimelerin anlamını bilmeyince kafam karışıyor. Bazen üniversiteyi kazanamayacağıma dair olumsuz düşünceler aklıma gelince korkuyor ve endişeleniyorum.
Benim gibi başarısız bir evlada sahip olmak size nasıl hissettirir? Bu düşünce sürekli bana kendini hatırlatıyor ve peşimden gelen bir gölgeye dönüştü. Ama çok yoruldum. Sadece dinlenmek, başımın ağrımaması için erken uyumak istiyorum. Ne yapmalıyım? Anne, baba. Sevgili Acılı Biber, mektubunu okudum ve yaşadıklarını o kadar iyi anlıyorum ki. Lise son sınıf gerçekten de zorluklarla, endişelerle, sınavlarla ve özellikle de ebeveynlerin, akrabaların ve en önemlisi de bizzat kendimizin beklentilerinden kaynaklanan baskılarla dolu bir dönem. Bazen bu beklentiler farkında olmadan hayal kırıklığına uğrayacağım endişesini daha da büyütüyor. Bu dönemde yorgun, bezgin ve endişeli hissetmen son derece normal. Ders ve sınav baskısı gelecekle ilgili kaygılarla birleşince seni tükenmiş hissettirebilir. Korkuyu içinde tutmak sadece uzun süreli strese ve sürekli bir yorgunluğa neden olur. Çünkü vücut bu korkuya nasıl tepki vereceğini bilemez. Eğer bir akşam kendini çok yorgun hissedersen, derslerle savaşmaya devam edecek hiç motivasyonun kalmamışsa o an ara ver. Kalk ve dışarı çık. Etrafta dolaşıp temiz hava al. İstediğin bir yere bisiklet sür veya sadece yavaş adımlarla yürü, kalbinin ritmiyle bütünleş. Etrafındaki taze havayı ve güzel doğayı hisset. Zihnin rahatladığında endişe yükleri yavaş yavaş kaybolur ve yerini aniden ortaya çıkan yeni edebi fikirlere ya da dün gece boyunca düşünüp de çözemediğin o matematik problemlerinin çözümlerine bırakır. Bilim de yürümenin yaratıcı düşünceye büyük faydası olduğunu kanıtladı. Vücut hareket ettiğinde stresi azaltan ve pozitif düşünmeyi teşvik eden endorfin hormonu salgılarız. Hareket etmek aynı zamanda beyne kan dolaşımını hızlandırır, bu da odaklanma ve yaratıcılık yeteneğini artırır. Bırak hareket etmek sana hiç durmadığını hissettirsin. Hala ilerliyorsun. Biraz yavaşlamak sorun değil. Yavaşlamak doğru yolu bulup hedefe doğru hızlanmak içindir, değil mi? Üniversite sınavı ne kadar büyük ve önemli olursa olsun onu hayat yolculuğundaki küçük bir basamak olarak düşün. Sadece böyle düşünmen bile seni çok daha fazla rahatlatacaktır. Psikolojin rahat olduğunda sınav da her zamankinden daha kolay gelecektir. Sıradaki mektup LTT takma adını kullanan bir dinleyicimizden geliyor. Şu anda Anadolu'da bir lisede son sınıf öğrencisiyim. Dış görünüşüm ve derslerimdeki başarım sadece ortalama seviyede. Ne zamandan beri bilmiyorum ama sanırım artık eskisi gibi olmadığımı hissediyorum. Liseye yeni başlamış o masum ve karakterli 10. sınıf öğrencisi yavaş yavaş kayboluyor.
Artık her an derin düşünceler içindeyim. Nedenini bilmesem de arkadaşlarım da değiştiğimi fark ediyor ama sanırım bu pek de olumlu bir yönde değil ve ben de bunun farkındayım. Gülümsemelerim bile artık zoraki, eskisi gibi içten bir şekilde keyif alamıyorum. Zihnimde sürekli hayatımda olabilecek en kötü senaryolar dönüp duruyor. Sanki içimde görünmez bir korku taşıyorum. Üniversite sınavında ilk tercihimi kazanamamaktan, annemle babamın beklentilerini karşılayamamaktan korkuyorum. Annemle babamın benim başarılı olduğumu göremeyeceklerinden korkuyorum. İlişkilerimin yavaş yavaş yok olmasından korkuyorum ve en kötüsü de artık neyi sevdiğimi bile bilmiyorum. Her şeye karşı ilgisizleştim. Eskiden beni mutlu eden şeylerden artık zevk almıyorum.
Acaba sınav stresi mi beni kendimden uzaklaştırdı? Gösterdiğim çabaların hak ettiği bir sonuçla ödüllendirilmesini o kadar çok istiyorum ki ama o sonuç bir türlü gelmiyor. Umarım en kısa zamanda kendimi yeniden bulabilirim.
Sevgili LTT, sen kendini kaybetmedin. Bugüne kadar içinde var olan her şey hala orada duruyor. Sadece her dönemde bazı şeylerin geçici olarak geri plana çekilmesi, daha önemli olanlara yer açması gerekir, o kadar. Duygular da böyledir. Hayat her zaman iniş ve çıkışlarla dolu olduğu için hüznün, boşluğun sürekli ortaya çıktığı zamanlar olacaktır. Kendi içindeki bu değişimi fark etmen çok güzel. Bu aynı zamanda şu anki karmaşadan gerçekten kurtulmak istediğini de gösteriyor. Biliyorum, bu dönemde duyguları ve ilişkileri dengelemek çok zor. Çünkü sanırım herkes bir zamanlar bu yollardan geçti. Lise son sınıfta okula gitmek ne kadar ağır gelir. Dün gece uykusuz kalmışsındır. Hocanın verdiği o matematik sorusu hala çözülememiştir. Duyguların her zaman kocaman bir soru işareti gibidir. Bu yüzden arkadaşlarınla gülüp eğlenmeye bile mecalin kalmaz ve böylece farkında olmadan görünmez mesafeler yaratırsın. Ve herkes aynı durumda olduğu için yavaş yavaş birbirinden uzaklaşır. Ama eğer sen bu durumu fark ettiysen, arkadaşlık ilişkilerini iyileştirmek için ilk adımı sen at. Lisenin o son günlerinin, en yakın arkadaşlarının, o karmaşık duyguların, zoraki gülümsemelerin, yanaklarından süzülen gözyaşlarının kıymetini bil. Çünkü ileride hayatın sadece ailen ve arkadaşların etrafında dönmediği, henüz geçim derdi girdabına kapılmadığın bu günleri çok arayacaksın. Okul arkadaşlıkların ileride kuracağın ilişkilerden çok daha farklı olacaktır. LTT'nin aksine o artık neyi sevdiğini bilemezken ve her şeye karşı ilgisizleşmişken, Sani Takma adlı bir başka dinleyicimizse tutkusunu bulmuş ama peşinden gidemiyor. Gelin Sani'nin mektubunu birlikte okuyalım ve bakalım içinde neler gizli.
17 yaşımda kendi hayallerimi yazmak yerine annemin hayallerini yazmaya devam etmeyi seçtim.
O yaşlarda ileride çok para kazanmak için potansiyeli olan bir bölüm okuma idealiyle yaşamak zorunda kaldım. Ve sanırım bu ideal ve paranın gücü benim kendi tutkumu kemiren en büyük neden oldu. Üniversite sınavından önce ailemde defalarca sözlü tartışma yaşandı ama tek sebep her zaman benim seçtiğim bölümdü. O zamanlar tüm hayatımı yeniden çizme eylemi, yani resim yapmak, kalbimde capcanlı ve coşkuyla atan tek tutkumdu.
O an hiç tereddüt etmeden grafik tasarım bölümünü seçtim. Ailemin aşağılık ve sıradan gördüğü o bölümü. Abimin adını duymak bile insana köylülük hissi veriyor dediği o bölümü. Ailem her zaman tutkunuz olmadan bir işi uzun süre sürdüremeyeceğini söylerdi. Ama konu kendi çocuklarına gelince söyledikleri her şeyin tam tersini yaptılar. Hayalime şiddetle karşı çıktılar ve beni İngiliz dili ve edebiyatı okumaya yönlendirdiler. Tüm direnişlerim reddedilince o küçük kukla pes etmiş ve ailesinin sözünü dinlemişti artık.
Çok çalışmamı, çok çabalamamı ve ne olursa olsun o bölümü kazanmamı istediler. Taşra'dan gelen bir çocuk olduğum için ne kadar çok çabalamam gerektiğini biliyordum. Geceler boyu tek başıma hıçkıra hıçkıra ağlayarak ders çalıştığım zamanlar oldu. Tek bir gece bile rahat uyuyamadım. Gözlerimi kapattığımda aklıma hep yeterli puanı alamadığım o korkunç senaryo geliyordu. İşte böyle, o dondurucu soğuklarda tek başıma mücadele ettim. Ellerim kalem tutmaktan buz kesmişken bile durmadan soru çözmeye devam ettim.
Yazın o bunaltıcı sıcakları yaklaşırken, sabah okul, öğlen okul, akşamları ise etütten sonra tek başıma eve dönerken zihnim tamamen boşalmış, kaybolmuş ve ruhsuz hissediyordum. Sınavdan bir hafta önce her gece ağladım çünkü zihnimde sürekli sınavı kazanamadığım ve yanımda büyüklerin sitem dolu sözlerinin olduğu o sahne canlanıyordu. Hayatımın en önemli sınavına omuzlarımdaki bu ağır yükle girdim. Ve bu vicdan azabı sonuçlar açıklanana kadar tam bir ay boyunca devam etti. Sonuçların açıklandığı gün kazanmıştım. Puanım okulun taban puanından çok daha yüksekti. O gün gerçekten hayatımın en mutlu günüydü. Ama bu çocuk çok safmış ki sevincini çok erken yaşamış. Çok çabalamıştım, gerçekten çok emek vermiştim. Ailemden sadece küçücük bir teşvik sözü bekliyordum ama onlar soğuk ve sert bir sesle benim yeterince çabalamadığımı, yeterince kararlı olmadığımı söylediler. Onlar tarafından kabul görmek için ne yapmam gerektiğini kendime sordum. Sanki dışarıdaki baskı beni üç parça sıkıştırıyorsa, aile denilen bu kavram beni yedi parça boğuyordu.
Onların acımasızlığı hayallerimi ezip geçmişti. Artık kalbimde resim yapma tutkusundan geriye hiçbir şey kalmamıştı.
Şimdi topluma adım attığım bu ilk yaşlarda ne istediğimi, neye ihtiyacım olduğunu bilmiyorum. Sadece var olan ama içinde hiçbir hayal taşımayan biri var artık. Genç yaşta tutkular, gelecek yolu ve kariyer hakkında endişelenmek, kafa karışıklığı yaşamak tamamen normaldir. Ne sevdiğini bilmen zaten büyük bir avantaj ama tutkunun peşinden körü körüne gitmek için de acele etme. O çok bilinen, "Sen tutkunun peşinden git, başarı seni takip edecektir" sözü ilham verici olsa da gerçek hayatta her zaman doğru değildir. Gençken hayat tecrübemiz azdır. Kolayca inatçı olabiliriz. Bazen kendi fikirlerimizle küstahlaşabiliriz. Hayata atılıp türlü türlü endişelerle boğuşmaya başladığında finansal durum, sağlık veya sosyal ilişkiler gibi destekleyici unsurlar olmadan kimsenin bir tutkuyu sürdürülebilir bir şekilde takip edemeyeceğini fark edeceksin. Elbette kimse her şeye aynı anda sahip olamaz. Bu yüzden hayatının her bir unsurunu tek tek inşa etmek için 4 Ocak kuralını uygulamayı dene. Her insanın 4 ocağı vardır. Aile ocağı, arkadaşlık ocağı, iş ocağı ve sağlık ocağı. Başarılı olmak için bu 4 ocaktan birini söndürmek zorundasın. Bu, hayat dengesinin aslında hiçbir zaman tam olarak dengede olamayacağı anlamına gelir. Ama bu yöntem hayatının belirli aşamalarında her bir yönünü tek tek geliştirmeni sağlayacaktır. Ya da bir gün tutkunun eskisi gibi olmadığını fark edip endişelenirsen. Eğer öyle olursa da sorun değil, bunun sadece mevsimlik bir heves olduğunu anlarsın. Cesurca denemeye, tecrübe etmeye devam et. Sonra bir gün kendine en uygun yolu yavaş yavaş bulacaksın. Ve unutma, gençlik, öğrenme, keşfetme ve deneme zamanıdır. Henüz tutkunu bulamadıysan veya onu takip etme sürecinde zorluklarla karşılaşıyorsan, kendine hemen başarısızlık etiketini yapıştırma. Bir keresinde şöyle bir söz okumuştum. İstediğim üniversiteyi kazanamadım ama bana uygun olan üniversiteyi kazandım. Kim bilir, belki de ikinci, üçüncü tercihindeki veya kazandığın herhangi bir üniversite aslında ait olduğun yerdir. Tercih formunu doldurduğun o gün mutlak doğru ya da yanlış diye bir şey yoktur. Bu yaşta geleceğin hakkında hiçbir şey kesin değildir. Aslında her şey olduğunda olması gerektiği gibi olmuştur. Yeter ki biz cesurca yüzleşelim, tecrübe edelim ve bize ait olan şeyleri sevmeyi öğrenelim. Çünkü gerçek sevgi hiçbir zaman tek taraflı bir fedakarlık olmamıştır. Önemli bir sınavın, hayatının büyük bir kararının önünde dururken ben de en az senin kadar korkuyorum. Ama korktuğum şeyler henüz yapmadığım şeylerdir. O yüzden korkuyorsan, korkarak da olsa yapmaya devam etmelisin. Yola devam etmelisin ki yolun sonunda ışık olup olmadığını görebilesin, değil mi?
Kendini zifiri karanlık bir gecenin ortasında kaybolmuş gibi hissettiğinde bile kendinin karıldayan bir yıldız olduğuna inan. Kendinin yapabileceğine inan. Bir şeye tam bir inançla bağlandığımızda ve kendimize sürekli o isteğimizi hatırlattığımızda sinir sistemimiz otomatik olarak sürekli bir komut oluşturur ve biz o sonuca ulaşana kadar gizli kaynaklarla bağlantı kurmanın bir yolunu bulur. Özgüven iradeyi yaratır, irade de başarımızı belirler. Seni kim bu kadar incitti? Kendi beklentilerim. Gençlik yıllarımızın o belirsiz, çalkantılı sularında gezinirken bazen kendi beklentilerimi, sevdiklerimin, güvendiğim insanların beklentilerini karşılayamadığım için hayal kırıklığının derinliklerine battığım oluyor. Hepimiz büyüyüp birisi olmak, bir şeyleri başarmak isteriz. Ama işte bu beklentiler iki ucu keskin bir bıçak gibi. Bazen bizi ileriye taşıyan bir motivasyon kaynağı olurken, bazen de bizi hayal kırıklığına boğabiliyor. İster küçük olalım, ister büyük, ister hala okul sıralarında olalım, ister yetişkin olup kendi ayaklarımızın üzerinde duralım, ebeveynlerimizin beklentileri belki zamanla azalabilir. Ama bir evlat olarak bizim kendimizden beklentimiz hep orada, sapasağlam durur. En babamızı gururlandırmak, onların bizimle övünmesini sağlamak isteriz. Ama aslında her anne ve babanın kalbinin derinliklerinde bizim için tek bir dilek yatar: huzurlu ve mutlu bir hayat sürmemiz. Bu yüzden senden bir ricam var. Lütfen mutluluğu her zaman merkezine koy. O zaman şu an yaşadığın tüm zorluklar, tüm sınavlar daha hafif gelecek ve her zamankinden daha anlamlı bir hale bürünecektir. Unutma, hepimiz mutlu olmak, daha mutlu olmak ve bir ömür boyu mutlu kalmak için çabalıyoruz. Değerli bir taş nasıl kayanın içinde saklıysa, bir nilüfer çiçeği nasıl çamurdan yeşeriyorsa, mutluluk da böyledir. Hiçbir mutluluk gökten zembille inmez ya da durup dururken karşımıza çıkmaz. Uzun günler ve aylar süren çabaların ardından varış noktası artık tam önünde. Cesur ol, o adımı at ve kendi mutluluğunu bul. Hadi yollarımız ayrılmadan hemen önceki o anı donduralım birlikte. Okul yılları bir rüya gibi geçti gözlerimizin önünden. Geriye dönüp bakınca ne kadar da farklıymışız, ne kadar da acemiymişiz. Ağlama ne olur. Büyüyeceğiz elbet, yepyeni yollarda yürüyeceğiz. Dostum, eğer bu içten sohbetimiz kalbinize dokunduysa ve size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalımız İç Seslere abone olmayı ve bu düşünceleri daha fazla insana ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Sizin kendi beklentilerinizle olan yolculuğunuz nasıl? Lütfen düşüncelerinizi ve hislerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.